Kürşat Bey, niçin e, bu kadar keskin bir cümle kuruyorsunuz? Yani ölü onlar benim için diyorsunuz.
Evet, evet söylediğim farkındayım çünkü bütün bir hayatım boyunca bir yalana inanmışım ve bunun suçluları da onlar.
Nasıl bir yalan? Yalan olduğunu ne zaman fark ettiniz? Nasıl anladınız?
Aslında her şey hasta olmamla başladı.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, sağ olun, teşekkür ediyorum. Bir hasta olmam bana çok şey mal oldu. Öyle söyleyebilirim.
Nasıl bir hastalık?
Korona dönemleri hatırlarsınız.
Hı.
İşte sokağa çıkma, evet, evet.
Hatırlamaz mıyım?
Bütün dünyayı kasıp kavuran bu sokağa çıkma yasaklarının olduğu bu dönemde ben de koronaya yakalandım ve bir süre hastanede tedavi gördüm.
Hı.
Hastalığım bir dönemde çok ağır geçirdim. Yoğun bakımda kalmak zorunda kaldım. Ee, tabii bu dönemde insan düşünüyor. Ya evdekiler acaba ne düşünüyorlar? Beni bekliyorlar mı? Özlüyorlar mı? Ben kendim böyle avutuyordum açıkçası. Neyse tedavim sonuçlandı. Hastaneden ayrıldım. Ben bekliyorum hani güzel bir karşılama olacak. Yani sonuçta evlatları hastaneden çıkmış.
Hı.
Bir hazırlık vardır diye düşündüm. Ama eve gittiğimde böyle bir soğuk bir merhabayla karşıladılar. Yani
Kim o karşılayanlar? Anneniz, babanız.
evet, annem ve babam dediğimiz, bahsettiğimiz kişiler. Ama bir samimiyetsizlerdi yani. Samimiyetsiz olduklarını orada anlamıştım. Daha sonrasında şunu düşündüm. Yani sonuçta ben e, bulaşıcı bir hastalık geçirmiştim ve e, bana yaklaşmamaları gerekiyordu. Aslında düşündüğümüz zaman mantıklı olan da buydu. Ama gerçek hiç öyle değilmiş.
Nasılmış?
Aslında beni hiç istemiyorlarmış.
Nereden anladınız bunu?
Nereden anladım? Ee, bu hastalık sürecinde tabii yoğun bir tedavi süreci, yoğun bakım süreci ve böbreğimde bir sorun oluştu. Yine bir tedavi süreci. Doktorum bana böbrek nakli ihtiyacım olabileceğinden bahsetti. Ben de bunu ailemle paylaştım ve dedim ki hani kan testi yaptırmamız gerekiyor dedim. Beklemediğim bir tepkiyle karşılaştım. Ee, daha sonrasında bu kan testini kan testini verdik ve kan testinde ailedeki herkesin, yani evimdeki herkesin kanları birbiriyle uyumluydu.
Hı.
Ama bir tek benim kanım diğerleriyle uyumlu değildi.
Ama Kürşat Bey o olabiliyor. Yani e, anne babanın kanı farklı olabiliyor.
Evet.
Bu bunu doktorlar e, hamilelikte fark ediyorlar. Bunun için bir tedavi uygulanıyor, bir iğne yapılıyor. Hani çocuk zarar görmesin diye.
Evet.
Yani annenizle babanızın kan grubu sizinkinden farklı olabilir.
Evet, evet olabilir belki. Bilmiyorum, emin değilim.
Hani buradan yola çıktıysanız
Evet. Daha sonrasında böbrek nakli ihtiyacım olduğu söylendi ve anneme bu durumu paylaştım. Sibel'e daha doğrusu. Annem değil.
Ya sordum, ya ben sizin evladınızım yani bu durumdayken bana yardımcı olmayacak mısınız dedim.
Nasıl bir yardım istediniz onlardan? Yani böbreklerini e, vermeyi teklif etmelerini mi istediniz aslında?
Yani evet, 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 doktor, evet, evet, evet.
Doğru mu anlıyorum? Tamam.
Doktorumla da bunu paylaştım. O da onların kararı olduğunu, onların ancak istedikleri zaman böyle bir şeyin olabileceğini söyledi.
Hı.
Ben de bunu evdekilerle paylaştım ve beklemediğim bir tepkiyle karşılaştım.
Nasıl bir tepki?
Anneme yani Sibel'e bu durumu açtığımda ağlamaya başladı. Ya bir şey vardı ama söylemiyorlardı. İşte orada anlamaya başladım.
Ne dediler size?
Turgay'la bu konuyu konuştum. Babam yani babam olarak şu anda geçen şahıs. Kendisi bana e, yeter artık dedi yani. Bağırdı. Yani doktor bir şey söylemiyorsa sen niye üsteliyorsun dedi. Orada anlamaya başlamıştım. Bir şeyler yolunda değildi.
Ters gidiyordu.
Bir şeyler ters gidiyordu evet. Orada anlamaya başlamıştım. Daha sonrasında işte Turgay'la babamla yani bana tokat attı ve ben de evden ayrıldım.
Niçin tokat attı size?
Çünkü bu yaşanan olaylardan sonra D N A testi istedim. Ve ondan sonra o da sinirlendi ve bana bir tokat attı.
Ha.
Evet. Daha sonrasında ben ne var ne yok bütün eşyalarımı, her şeyimi aldım ve çarptım kapıyı çıktım. Terk ettim evi.
Nereye gittiniz?
Bir arkadaşım var okuldan. Onun yanına gittim. Onunla beraber yaşamaya başladım. Bilmiyorum, o, o da olmasaydı sokakta kalacaktım. Yani artık yirmi üç yaşına gelmiştim ve bir ailem yoktu. Yani kendimi yalnız hissediyordum, kimsesiz hissediyordum. O arkadaşımda kaldım. Halen de onun yanında kalıyorum. Bir,
Peki sonra çarptınız kapıyı, çıktınız, gittiniz okul arkadaşınıza.
evet. Evet.
Sonra tekrar dönmediniz mi ailenizin yanına? Ya da onlar sizi bulmak istemediler mi, aramadılar mı?
Şöyle, e, Sibel'le Turgay'la kesinlikle artık iletişimimi kesmiştim. Ama kız kardeşim Müjde ile halen konuşmaya devam ediyorduk.
Ha bir de kardeşiniz var.
Evet, kız kardeşim yirmi üç yaşında. Benden iki yaş küçük. Onunla halen biz konuşmaya, yazışmaya devam ediyorduk. Ve bana dedi ki abi yani ne istiyorsan yapalım, tamam dön artık eve, test veya neyse yapalım, yeter ki eve dön dedi.
Hı.
Biz daha sonrasında beraber D N A testine gittik. Çünkü ya ben şunu düşündüm. Eğer ben Müjde ile kardeşsem zaten ortada bir sorun kalmayacaktı. Biz kardeşsek eğer onların çocukları olmuş olacak. En azından yani beni böyle ikna etti. Neyse hastaneye gittik. Testimizi verdik. Müjde eve gitti. Ve Sonra kim aradıysam artık telefonlarımı açmıyorlardı. Müjde de buna dahil. Aslında onun bir suçu yok biliyorum. Çünkü hatayı yapan başta
Peki o kardeşinizle yaptığınız D N A testinin sonucu ne çıktı?
şöyle. Ben aradığımda onlara ulaşamadım. Daha sonrasında eve gittim. Kapıyı çaldım. Sibel açtı. Böyle yalandan bir gülümsemeyle hoş geldin oğlum dedi. İçeri girdim. Babam olacak o adam birden böyle suratı asık. Anlıyorum bir şeyler var yani suratı beş karış açıkçası. Sonra Müjde odadan çıktı. Kimse benimle konuşmuyor. Herkesin suratı beş karış. Müjde odadan çıktı. Hiç konuşmadı. Onun da suratı belli. Bir, bir sorun var, bir problem var. Direkt bana elime kağıdı uzattı. Bu D N A sonucunun olduğu kağıt. Ve o kağıdı okuduğumda onların bir aile olduğunu ve benimse onların hiçbir şey ol- olmadığını öğrendim.